Evet arkadaşlar, bir reduction sorusuyla karşınızdayım. The documents, dokümanlar, şirketin arşivinden. Şimdi remove kaldırmak demek biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dokümanlar bakın burada kendi kendilerini kaldırabilir mi? Şurada bir aktif yapı var. B şıkkını eleriz. Kendi kendilerini kaldırmaları mümkün değil. To remove yapısı kaldırmak için, dokümanlar kaldırmak için kendi kendilerini yine yapamayacakları için. O yüzden bunu da eliyoruz. Having removed, burada aktif perfect participle var. Burada bir özne uyumsuzluğu oluyor arkadaşlar. Bunu da eliyoruz. Remove yapısında bakın e, yalın hali kullanılmış. Burada direkt bir özne şeklinde ya da yüklem şeklinde kullanabileceğimiz bir yapı yok. Çünkü açığa çıkardı. Yüklemimiz aslında burada bu. O yüzden bunu da eliyoruz. Burada A şıkkı removed olacak. Çünkü burada bir reduction var. Aslında burası which were removed, kaldırılan, bakın which were removed kelimesi olacak ve burada which were atabiliyoruz reduction yapısında. Pasiflerde removed kalıyor. Daha fazlası için takipte kalın.